Osmanlı İmparatorluğu'nun Yeniçeri Ocağı. Osmanlı Beyliği kurulduğu ilk zamanlarda katıldığı savaşlarda diğer Türk beylikleri gibi geleneksel gazi savaşçılarını kullanmıştır. Fakat bu savaşçılar Osmanlı Beyliği yerine emrinde bulundukları dervişe sadakat gösterdiği için ciddi güvensizlik oluşturmakta ve ülkedeki istikrarı olumsuz yönde etkilemekteydi. Bu probleme bir çözüm bulmak isteyen Sultan I. Murat, Çandarlı Kara Halil Hayrettin Paşa'nın da yardımlarıyla yalnızca kendisine sadık olan bir askeri sistem kurdu. Kapıkulu adı verilen bu askerler özellikle Balkanlarda yapılan savaşlarda esir edilen mahkumlardan oluşuyordu. Pençik sistemi denilen bu sisteme göre savaş esirlerinden sultanın hissesine kalan askerler önce çocuğu olmayan Müslüman ailelere verilir, çeşitli eğitimlerin ardından asker olarak orduya alınırlardı. Pençik sisteminden sonra yine 1. Murat döneminde ve yine Çandarlı Kara Halil Hayrettin Paşa'nın çalışmalarıyla devşirme sistemine geçildi. Böylece Yeniçeri Ocağı 1. Murat tarafından 1361 yılında Edirne'nin fethinden sonra kurulmuş oldu. Bu sisteme göre Rumeli ve Anadolu'da yaşayan Hristiyan ailelerin belli şartlara uyan ve yaşları 8 ile 18 arasında değişen erkek çocuklarını alıp Türk ve İslam adetlerini öğrenmeleri için çocuğu olmayan Türk ailelere veriliyordu. Bu sistem Avrupalılar tarafından kan vergisi olarak bilinmekteydi. Devşirme sisteminin belli başlı bazı şartları vardı. Bu şartlardan bazıları birbirine 40 evden daha yakın hanelerden çocuk alınmaması, ailede birden fazla erkek evlat olması, alınacak çocuğun zeki ve iyi huylu olması, ayrıca çocuğun hiçbir sakatlık ve kusurunun olmamasıyla birlikte yakışıklı olmasıydı. Seçilecek çocukların ileride idari görevlerde de yer alma ihtimali olduğu için çocuklar ince elenip sık dokunarak seçilmekteydi. Her ne kadar devşirme sistemi vergi olarak uygulansa da bir süre sonra ocağa gönüllü girişler başladı. Ocağa verilen çocuklar ileride bulunduğu topraklara idareci olarak dönebiliyor, ailesiyle olan bağları genelde kopmadığı için ailesine iyi bir hayat sunabiliyordu. Bu çocuklar sadrazamlığa kadar yükselebiliyorlardı. Bu yüzden Hristiyan aileler çocuklarını gönüllü olarak ocağa yazdırıyordu. Türk ailelere verilerek Türk ve İslam gelenekleri öğretilen Hristiyan çocuklar için birkaç seneden sonra ikinci ve asıl seçim yapılırdı. Bu seçimde acemi kapıkulları önce başkente getirilir ve geleneksel kıyafet ve kızıl börklerini giyerlerdi.
Ardından her biri yetenekleri ve potansiyellerine göre farklı ocaklara alınırlardı. Bu askerlerden sultan muhafızı olarak görev yapacak piyadeler Yeniçeri Ocağı'na geçerdi. Yeniçeri Ocağı, padişaha bağlı Kapıkulu Ocağı'nın piyade kısmının büyük kısmını oluşturmaktaydı. Terfi alan elit Yeniçeriler ise Kapıkulu sipahisi olarak hizmet verirdi. Kapıkulu ocaklarının en itibarlısı olan Yeniçeri Ocağı, savaşlarda padişahın bulunduğu merkez kolunda bulunur, savaş esnasında padişah onların arkasında ve ortasında at üzerinde dururdu. Sefere gidişlerde ve konaklarda Yeniçeriler padişahın etrafında bulunup onu muhafaza ederlerdi. Sefer sırasında en iyi yiyecek Yeniçerilere verilmekteydi. Yeniçeriler barış zamanında ise İstanbul'u korurlardı. Ayrıca imparatorluğun farklı bölgelerinde konumlanmış Yeniçeri birlikleri de vardı. Yeniçeriler büyük bir askeri güç olarak ömürlerini 1600'lü yıllarda tamamladılar. 17. yüzyıldan itibaren Müslümanlardan da ocağa alım yapılmaya başlandı. 3. Murat döneminde Yeniçerilerin çocuklarının Yeniçeri Ocağı'na seçilmesi usulüne geçildi. Bu da Yeniçerilerin seçiminde yapılan titizliğin azalmasına sebep oldu. 1683 yılında ise devşirme sistemi kaldırıldı. Yeniçeri olarak İstanbul'a Anadolu'daki köylerden gelen ve ayak işlerini yapan kitle Yeniçeri olarak yazılmaya başlandı. Bu noktadan itibaren Yeniçerilerin savaş becerileri giderek azalmaya başladığı yetmiyormuş gibi halka zulüm etmeye başladılar ve halkın nefretini kazandılar. Osmanlı Devleti için ilk yüzyıllarda çok yararlı olan ve Türklerin Rumeli'ye yerleşmesinde etkili olan bu sistem, yüzyıllar geçtikçe bozulmaya başladı ve özelliğini kaybetti. Bunun sonucunda ise Osmanlı İmparatorluğu değişik sorunlarla karşı karşıya kaldı. Yeniçeri Ocağı 1700'lü yıllardan Sultan II. Mahmut tarafından 1826'da kapatılıncaya kadar yalnızca çıkardığı isyanlar ile anılır oldu. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasındaki temel neden ise ocağın vasıflarını kaybetmesi, bozulması ve devlet için büyük bir tehlike oluşturmaya başlamasıdır. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasından sonra İstanbul'da bulunan Yeniçerilerin büyük çoğunluğu öldürülmüştür. Osmanlı ordusundaki Yeniçeri sayısı ocağın kurulduğu zamanlarda sınırlı sayıdaydı. Bu sayı 10.000 ile 15.000 arasında değişiyordu. Yeniçeri Ocağı'nın son zamanlarında ise Yeniçerilerin sayısı oldukça arttı ve 100.000 civarına kadar çıktı. Yeniçeri Ocağı neden olduğu bütün olumsuzluklara rağmen dünyadaki modern anlamdaki ilk daimi ordu olma özelliğine sahiptir.